Merhaba, GelecekBT kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere C L R I S T yüz yirmi N kodlu switch'in tanıtımını yapacağım. Kutu açılımını birlikte yapacak olursak, içerinde, içerisinden bir adet kullanım kılavuzu çıkmakta olduğunu belirtmek isterim ürünle ilgili. Yanında bir adet konsol kablosu mevcut. Dışarıdan, e, switch'e bağlanarak arayüzünden yönetilebilme durumlarını kontrol edebilmek için bu konsol kablosunu kullanabilirsiniz. Kutunun içerisinden çıkıyor. Devamında switch'i poşetinden çıkarmak gerekirse endüstriyel yapıda bir switch olduğunu belirtmek isterim. Zorlu hava şartlarında, sıcaklık koşullarında çalıştırılabilmesi için uygundur. Raya montajlı D I N rail için uyumludur. Burada daha demin de bahsetmiş olduğum gibi konsol kablosunu kullanabilmeniz için, yani dışarıdan switch'in içerisine bağlanarak arayüzünden komutlar yazarak switch'in yönetilebilme özelliklerini aktif etmek için bu konsol portunu kullanabilirsiniz. Burada power supply girişi var. Yani switch'in beslemesini bir power supply üzerinden D C olarak yapabilmeniz için burada iki adet ünite var. Yedekli şekilde güç kaynağı olarak kullanabiliyorsunuz buradaki bölümden. Switch'in portlarına gelecek olursak on iki adet S F P Plus porta sahip. Yani on gigabit fiber bağlantı yapabilmeniz mümkün. Bu portlar Layer iki Plus seviyesinde yönetilebilir olduğunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Fiber portlarının on gigabit destekli olduğunu söylemiştim. Single mode, multi mode, çift kıl ya da tek kıl S F P'ler için de uyumlu olduğunu belirtmek isterim. Söylemiş olduğum gibi Layer iki Plus seviyesinde yönetilebilir olan bu switch, static routing ve dynamic routing ayarlamalarını da barındırıyor. Sizin de bu ürün gibi bir ürüne ihtiyacınız varsa daha detaylı bilgi almak için iletişim bilgilerimiz üzerinden, telefon numaralarımız, mail adreslerimiz üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu bilgileri videonun açıklama kısmında yazacağım. İyi çalışmalar dilerim.